Evet arkadaşlar, ben Abdullah Aktaş. Bugün sizlere kitap tanıtacağım. Kitabımızın ismi Kral Şakir Macera Adası arkadaşlar. Şöyle ben içini göstermek istiyorum. Böyle renksiz resimlerinin, çizgili şeylerin olmasına aldanmayın. Çok güzel kitap. Ben çok sevdim. Gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Şöyle ben size birkaç macerasını anlatmak istiyorum. Ha bu arada unutmadan burada bir maceranın devamı Kral Şakir, yeni çıkan Kral Şakir Macera Adası oyununda arkadaşlar. Şöyle ben birkaç macerasını anlatmak istiyorum Kral Şakir'in. Birinci macerası arkadaşlar, Fil Necati'nin bir heykel bulmasıyla başlayan bir macera. İkinci macerası en eski sporu bulmak ümidiyle başlayan bir macera. Üçüncü macerası ise Mars'a giden arabanın macerası. İçinde Fil Necati ve Kral Şakir'in bulunan bir arabanın gitmesiyle başlayan bir macera Mars'a. Dördüncü maceramız bir güneşin hapşurmasıyla çıkan alev toplarının Kral Şakir'in şehrini saran ormana düşmesi. Evet arkadaşlar, bu arada videomuzun sonuna geldik. Sağlıkla kalın, evde kalın, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.